Evet değerli dostlar, arkadaşlar. Ülkemizde meydana gelen büyük felaketten ötürü hepimiz eee, üzüntülüyüz. Ülkemizin başısağolsun diyorum. Gerçekten eşi benzeri görülmemiş bir eee, deprem yaşadık ülke olarak. Eee, birçok kayıp verdik. Eee, ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Eee, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Herkesin başı sağ olsun. İnşallah Allah bundan sonra böyle büyük felaketleri bizlere yaşatmaz. Acımız büyük. Ee, elimizden geleni e, yapmaya çalışıyoruz. Ee, elimizden geldiğince yardım etmeye çalıştık. Ee, dua ediyoruz. Elimizden gelen bunlar. İnşallah hepimiz dualarımızı eksik etmeyelim. Oradaki insanlarımıza e, hep beraber yardımcı olmaya çalışalım. Allah yardımcıları olsun. Başımız sağ olsun.